Çok şükür. Sizler nasılsınız?
Başkanım, hoş geldin.
Hoş geldiniz. Çok sağ olun.
Orada mı tekrar?
Hadi bakalım. Sağ olun.
Başkanım merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ya pardon.
Hoş geldiniz. Efendim hoş geldiniz. Sağ olun.
Teşekkürler başkanım.
Abi hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ olun. Nasılsınız?
Başkanım saygılar.
Sağ olun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Sağ olun. Hoş geldiniz.
Sayın Başkanım.
Sağ olun. Nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür ederim. Başkanım saygılar.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz müdürüm.
Hoş bulduk Sayın Başkanım.
Siz? Çok şükür, çok şükür. Koşturmaca. Başlıyor değil mi?
Başladı Sayın Başkanım.
Başladı.
Şahs turizmin artık tamamen kumdan, denizden, sahilden ziyade sürdürülebilir turizm üzerinde. Ekoturizm ki Büyükşehir Belediye'mizin çok büyük bu konuda çalışmaları var malum. Kayak turizminde, yayla turizminde veya bütün turizm çeşitlerinde, termalde, sağlıkta falan. Onlarla alakalı şehrin bütüncel anlamda nasıl değerlendirilebileceği konusunda çalışmalarımız var.
Her birimiz bir yerinden turizm konusunda e, katkı sağlıyor. E, sonuçta şehrimizin e, en ana sektörlerinden birisi turizm. E, baktığımız zaman şehrimize e, başta Pamukkale olmak üzere, e, efendim antik şehirler olmak üzere, e, termal sıcak suyumuz, e, sağlık turizm boyutunda. Dediğiniz gibi yayla ve kayak, e, spor, yamaç paraşütü, e, tabii ki e, diğer ekoturizmler, e, tabii ki e, sonuçta mağaralarımız, doğal güzelliklerimiz, el sanatlarımız. Yani baktığınız zaman denizimiz e, her bir ilçesi, her bir e, yerleşkesi e, farklı farklı güzellikleri içinde barındırıyor. Çeşitli e, turizm anlamında imkanlar sunuyor. Onun için e, turizmi de çeşitlendirmek e, çok çok önemli. Yani e, belli aylara sıkıştırmadan on iki aya yaymak ve on iki ay boyunca da gelen misafirlerimizi en iyi şekilde şehrimizle ilgili e, o güzellikleri buluşmalarını e, sağlamaktır. E, inşallah onun için e, biz tabii büyükşehir olarak çalışıyoruz. Tüm kurumlarımız, müdürlüğümüz, bakanlığımız ve diğer ilçe belediyelerimiz, e, Dentrotumuz, yani tüm katılımcılar, e, buradaki aktörler e, en üst seviyede çalışıyor. Ama birlikte çalışmak ayrı bir güzel. Onun için ben turizm sektöründeki arkadaşlarımızla e, o bütünlüğü gördüğüm için, e, birlikte çalışmayı hissettiğimiz için e, inşallah Denizli'miz turizm yönünde iyi gidiyor.
İnşallah.
E, İnşallah şu pandemi sonrasında da inşallah hızlı bir şekilde yeni döneme, daha doğrusu eski güzel günlere dönüp onun üzerine bir şeyler yapabilme noktasında gayretlerimiz olacaktır inşallah. Turizm haftamız e, hayırlı olsun. E, tabii ki e, biz bir hafta değil, biliyorsunuz elli iki hafta üç yüz altmış beş gün Denizli'mizde turizm olsun istiyoruz. E, hem E, bu sektörde bulunan yatırımcılarımız, iş insanlarımız, esnaflarımız, e, herkes bu işten mutlu olsun. E, denizimizin güzelliklerini de biz başkalarıyla paylaşalım.
İnşallah.
E, arzumuz odur. Tekrar hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık efendim.
Bu İzmir, Muğla, pardon Aydın, Muğla ve almadan bizim o Umurlu'da yaptığımız o çok prestijli biliyorsun. Oradaki turizmciler veya diğer paydaşlar pay- faydamız olsun. Hem de e, illerin diğer bölgelerdeki tanıtımı olsun. Oradaki duvarları çok iyi şekilde kullanabiliriz.